Şöyle bir bakalım. Evet, şu an içindeyiz kalenin. Enis abi ekip de geldi. Kaleyi çok farklı yapmışlar içine ama. Ee, bu arada kenef de mevcut yani. First floor'da, bilginiz olsun. Aha, burada da göstereyim. Dırırırırırı. Ateş tuğlalarını kullanmışlar ya. Ben hala şeyi anlamadım. Duvar. Ha, burası kapalı. Ha, şurada şeyi var. Oha, asansör bile koymuşlar. Dur bakalım. He yenge.
Napolyon Bonaparte yaptırmış ciddi ciddi.
He?
Napolyon Bonaparte yaptırmış ciddi ciddi.
Evet, Napolyon Bonaparte yaptırmış. Ya Fort anladığım kadarıyla Fransızca zaten kale demek.
Tabii tabii.
Ye Orada değil, aşağıda olması lazım ama burada mı?
Tuvalete giriyorum ben.
First floor dedi ya, buradaymış. Tamam, sen gir, ondan sonra ben de gireceğim.
Sen, sen girecek misin?
Şurada dursun.
Sen gir.
Yok, sen gir abi. Ben yengeme şurayı soracağım. Burada neler var diye. Yenge şu Dutch'ını bir konuştur. Şuralarda ne yazıyor?
Yok ki haftadır anlamıyorum.
Ya halledersin. Bunlar normal acil durum şeyleri.
Ya acil değil.
Şu ilk yardım şey mi? A, ambu cihazı falan mı bu? Yoksa şey mi? Defibrilatör mü?
Şey, bir dakika.
Şurada yangın şeylerinden bahsetmiş.
Yani bu acil yardım şeyinin, kitinin olduğu, çantanın olduğu, e, kaskının olduğu yer.
İlk ya ilk, hmm, ilk yardım.
Odası. Hı hı.
Aşağıya şuradan gideceğiz. Ha, buradan da gidiş var. Yürüyerek de gidiliyor. Neyse. Şu aşağıya gezeriz şimdi biraz sonra. Oo, burası da tepeye çıkıyor ha. Vay.
Geçmeyin diyor ama niye? Enis girdi mi?
Ha, tuvalete gitti. Ben de gireceğim şimdi. Evet. Şuradan şöyle birinci kata doğru indik. Ground floor. Buradan git çıkabiliyoruz mu?
Sağdan.
Sağdan mı? Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Tarihi mekanın içine etmişler. Dur şunlar geçsin.
Ben buna boven.
Ja, kom maar naar boven.
Hı. Harbi lan bu ne?
Yok abicim, şuradan girmemiz lazım bence.
Onlardan birine de girdiniz galiba.
Bence şuradan. Evet, buradan giriliyor. Ulan var ya, beni de şey yaptınız, yanılttınız. Oho. Tüfekçiler için yapılmış bence burası. Mazgalları var. Kalınlığa bak ama. Anlatılan hikaye şöyle birazcık. Ee, kalede salgın hastalıklardan çok adam kaybetmişler. Yani duş alma imkanları yok. Ee, ya denize gidecekler ya burada kalacaklar. Ee, iki tane tuvalet varmış bu kalede ve hal böyle olunca da ister istemez ee, salgın hastalıklardan, işte kokudan, şeyden, hijyenden ciddi derecede adam kaybetmişler. Tabii bu da bir savaş komutanı için iyi değil. Evet. Girebiliyoruz. Burada da tüfek mazgalları var. Ya ama çok garip yapmışlar ha. Ben yani şeyi hiç özleştiremedim. Bu ne lan?
Yine parti gibi bir şey var.
Ho.
Yılbaşı partisi
Ha, avluya çıkabiliyor muyuz? Hay. Ha, burada da mazgallar var. Bak bunlar tüfek mazgalları. Eğer içeriye girerlerse ateş etmek için. Tüfek mazgalı.
Ben içeriye devam ediyorum dinlemek için.
Bak şurada da var. Şu tepenin tamamında tüfek mazgalları var. Ve aşırı sinek var.
Evet.
Fare kapanı. Demek ki hijyen sorunu hala devam ediyor.
Galiba.
Ha bak. Burada kronoloji var. bin yedi yüz. Aa, Dutch'ımız yok ki. Neyse.
Şey deneyeyim mi?
bin sekiz yüz onda başlamışlar. bin sekiz yüz on üçte tamamlamışlar. Doğru mu?
Duvar için mi?
He.
Fort işte kale. Komple burası.
Fort. Yanlış bilmiyorsam
Fort kale demek. Kalenin şeyi olarak düşün ama.
Vallahi
Komple.
yok şey duvarda.
daha anlayamıyorum. Bizim öğretmenimiz bize basit şeyler dinletiyormuş. Ay pardon.
Buranın çok garip bir hikayesi var ama. Şöyle. Kaleyi yapıyorlar, tamam mı? Neyse buraya kadar sıkıntı yok. Napolyon işte buraya adamlar bırakıyor. İşte yüz tane tüfekçi, kırk tane topçu falan filan. Sonra gel zaman git zaman e, Birinci Dünya Savaşı çıkıyor. Ondan sonra tabii burası bir hasar masar alıyor. Bayağı bir şey yapılıyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar burayı alıyorlar. Burayı Almanlar almış Birinci Dünya Savaşı'nda. Ondan sonra neyse Birinci Dünya Savaşı bitiyor. Yanlış hatırlam ya, yanlış hatırlamıyorsam burayı müze yapmaya karar veriyorlar.
Dört tane top yerleştirmişler buraya.
İkinci Dünya Savaşı başlıyor. İkinci Dünya Savaşı'nda da müzeyi kapatıyorlar. Tekrar stratejik bir yere çeviriyorlar. Bu sefer Almanlar gene alıyor burayı. <laughs> Almanlar hiç acımamış yani.
Zaten şey diyor. on Mayıs'ta eee Almanlar <laughs> aldı burada ya.
Almanlar yine Belçika'nın içine girdi diyor.
<laughs>
Hı hı.
on sekiz gün boyunca
Günden gün
Adamın Dutch'ın Dutch'ın
işte
boyunca diyor.
kralı burada galiba. Bak bak bak.
On, onunki daha iyi. Great War
e, bunun zamanları içerisinde on sekiz gün boyunca işte
Klappen. Ha şuraya çevir. Ostende Great War.
on sekiz gün savaşları mı olmuş?
e, Ostende şey ağır kayıp, ağır şeyler hasar aldı, ağır
Ostend şehir.
Hasar aldı, kayıp verdi, verdi buraya.
kayıplar verdi diyor. Ha?
Atlantic Wall gördün mü bak, Atlantic Wall buraya da gideceğiz.
Atlantic Wall'da zaten burası. Atlantic Wall geçiyor.
Ha burası da bir onun şeyi, üniti yani.
Almanlar, İspanyollar Almanlara kar, e, korşulu, korumalı şey, beschermen korumak, tegen karşı, e,
Bunlar şeyi İspanyollara vermek zorunda. Vermek zorunda değil mi? Karşı zorunda kaldılar işte. Niet bu denizi.
like in blah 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 invasion from the sea.
Hı.
Yani şey, e,
Denizden.
Hı hı.
Norveçlilerden İspanyollara kadar insanlar Almanlara Deutschland beschermen
Karşı koruma.
Deutschland.
Almanları anlık bir invasion'a karşı, em, denizden gelen anlık bir invasion'a karşı korumaları lazımdı tarzı bir anlam çıkıyor.
Denizi korumaları, korumaları lazım.
İyiymiş.
Ha. Vallahi Dutch'ım o kadar daha iyi değil, çevirmeye çalışıyorum.
Ama bunlar ka- kalenin içinden geçmişler.
Selamlar.
Kale dediğim farklı olur ya.
Ya evet.
Oyuncak şeyi, oyun alanı gibi yapmışlar.
Ha.
Ele şey yapmışlar.
Vallahi Napolyon göreydi kemikleri sızlardı adamın.
Türk bayrağı çizmişler.
İşte değil.
Ben söyledim.
Komple burayı çocuklara ayırmışlar bence. Yani benim anladığım o. Düt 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 düt. Ha. Muhtemelen burası denize doğru açılan bir yer. Çünkü geçit var. Buradan da içeriye giriş var. Şu yapıyı sonradan yapmışlar. Ha, her tarafta şey var. Tüfek mazgalları var. Evet, çocuk aktiviteleri devam. Maalesef Datçam yok. Şu adamı araştırmak lazım. Albert Isabella. Neyse. Hmm. İşte. Hmm, buradan avluya çıkış var. Buradan da çıkış. Hmm. Napolyon'un heykelini koymuşlar.
Kale tarihten çok çocuk oyuncağına dönmüş. <laughs> Açıkçası çok şey yapmadı, keyif vermedi. Yalan demeyeyim şimdi. Neyse. Bir şeyler içeceğim. Konuşuruz gene. İyi bakın kendinize.